Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınları Çokgenler Föyü sayfa yedi ve sekiz ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şekilde düzgün on ikigen ve düzgün sekiz, on sekizgenin birer kenarlarının çakıştırılmış durumu verilmiştir. Çakışmışsa o zaman kenar uzunlukları eşittir. Yani şuradaki kenarlar birbirine eşittir yorumunu yaparım. Şu B açısına da direkt ölçü olarak x açısını verebilirim ikizkenarlıktan dolayı. Direkt çakıştırılmıştır. Buna göre B C D yani x açımız kaç derecedir şeklinde bir soru sorulmuş. Önce çokgenlerimizin bir ne yapalım? Dış açısının ölçüsünü bulalım. Hemen ne var? on ikigen var. üç yüz altmış bölü n'den üç yüz altmışı on ikiye böldüm. Bir dış açım otuz derece. Ve yine bir ne var? Ee, on sekizgen var. üç yüz altmışı yine on sekize böldüm. Diğer, e, çokgenimin dış açısı da ne geldi? yirmi derece olarak geldi. O zaman şuradan açıları hemen bir niteleyelim. on ikigen için düzgün çokgenimin dış açısı neymiş? otuz dereceymiş. Şuraya otuz derece yazdım. on sekizgen için onu da şuradan çiziyorum. Onun da dış açısı neymiş? yirmi. Yani şu iki açının toplamı elli derece. Ters açılardan şu içteki açım kaç derecedir? elli derece. Yani şöyle bir üçgen oluştu. Hemen şuradan üçgeni şuraya alıyorum. Taban açılarım x'er derece ve direkt, e, tepe açım diyelim buraya da. elli derecelik ne var? Bir açımız var. Hemen iki x artı elli üçgenin iç açılarının toplamından yüz seksen derece aldım sağ tarafa. iki x yüz otuz ise her tarafı ikiye böldüm. X'im altmış beş derece olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Zaten bize sorulan neydi? X açımızdı. X açımız altmış beş derece olarak ne yapar? Değer bulur diyorum. Hemen özellik olarak düzgün çokgenlerde açının gördüğü kenar ile açı arasında yandaki şekilde verildiği gibi bir bağıntı vardır. Bakın her açı gördüğü kenar kadar ne yapıyor? Değer alıyor. Bakın hepsi eşit kenarlarda x'er e, derecelik bir ne yapmış? Bir açı değeri almış diyorum. Buna göre diyor, verilen ifadeye göre çokgenin kenar sayısı kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Bakın kenarlarım düzgün olduğu için kenarlar eşittir. O zaman şuradaki açılarıma x'er derecelik bir açı bareminde ne yapalım? Bir değerlendirme yapalım. A ile F noktalarını birleştiriyorum ve bir dik üçgen oluşturdum. Şimdi bakın F açısı için şunu da maviyle işaretleyeyim. Bakın iki tane bölmeyi görüyor. O zaman şuradaki açıya ben iki x'lik bir açı yukarıdaki bilgiye göre. A açımızda üç tane bölmeyi görüyor. O zaman buraya da üç x'lik bir açı baremini ne yapabilirim? Yazabilirim. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen, doksan, üç x, iki x. Hemen doksan, üç x, iki x topladığımızda değerimiz ne olacak? yüz seksen derece. beş x yüz seksenden doksanı çıkarttım. doksan derece olduğunda doksan bölü beş ne yapıyor? on sekiz derecelik bir İç açıyla ne yapabiliriz? Direkt x açımızın ölçüsünü bulabiliriz. Buna göre diyor çokgenin kenar sayısı kaçtır? Yani kaçgendir şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen x açımız on sekizdi. O zaman şurası on sekiz, şurası da on sekiz. Topladım otuz altı. Tepe açımıza yüz seksenden otuz altıyı çıkarttım. yüz kırk dört derecelik bir tepe açısı oluştu. Hemen şurada bakın çokgenimi çiziyorum. Şöyle bir çokgen var. Şurası yüz kırk dört dereceyken o zaman şuraya ne düşer? Dış açı otuz altı düşer. Ben çokgenin kaçgen olduğunu bulmak için ne yapıyordum? Direkt üç yüz altmış bölü dereceyi yazdığımızda kenarımızın değerini veya kaç, e, kenarlı olduğunu buluyorduk. üç yüz altmışı dış açım kaç derece? otuz altı derece. otuz altıya bölersem ongen olduğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Zaten çokgenimin kenar sayısı soruluyor. Ongendir şeklinde yorum yapabiliriz. Evet, geldim on birinci örneğimize. A B C D düzgün altıgen. Tamam, olsun. F D ile D G eşitmiş ve D G B seksen beş derece olduğuna göre D F G X açısı kaçtır? Bakın ikizkenarlıktan dolayı şuraya da X açısı yorumunu yapabilirim. F D nedir? Bir, e, kısa köşegen, yani F'den C'ye çektiğimiz en uzun köşegendir. Şuradan o zaman D'den B'ye bir köşegen daha çekeyim ve yine bir kısa köşegen oluşturayım ve çift çizgi, yani eşit olduğu için ikizkenarlıktan dolayı çift çizgi yorumunu yapacağım. Hemen baktığımızda altıgen olduğu için üç yüz altmışı ne yaparım? altıya böldüğümüzde direkt altmış derecelik bir dış açı. O zaman iç açım nedir? yüz yirmi derece. Şunlar ikizkenar olduğu için yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttım. altmış ikiye böldüm. Şuradaki açılarım otuzar derece olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Yine aynı şekil, aynı üçgenler burada da oluşur. otuza otuz olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi gel içeriden devam edelim. seksen beş derecenin oradan. Şurası seksen beş ise ikizkenarlıktan yine burası seksen beştir. seksen beş artı seksen beş yüz yetmiş. Şuraya ne kaldı? on derecelik bir açı kaldı. Peki bak şimdi hemen şuraya şöyle sarıyla işaretliyorum. Şuradaki açımın tamamı direkt altıgenin bir iç açısı olduğu için direkt değer olarak yüz yirmi derecelik ne yapması gerekiyor? Bir açı değeri alması gerekiyor. O zaman şuraya da Y yorumunu yapalım. Hemen toparlıyorum bakın. otuz artı on artı Y artı otuz ne geldi? yüz yirmi. Hemen ifade olarak ne yapalım? Şuraya bir niteleyelim. otuz, altmış, yetmiş. yüz yirmiden yetmişi çıkarttım. Y değeri ne geldi? elli. O zaman şurası elli dereceymiş. Hemen elli ile iki x'i topladığımızda ne eşit olacak? yüz seksen derece eşit olacak. Nereden? Üçgenin iç açılarından. Şurada üçgenin iç açılarını topladım.
Buradan iki x yüz seksenden elliyi çıkarttım. yüz otuz ise her tarafı ikiye böldüm. X açım altmış beş derece olarak ne yaptı? Değer buldu. Zaten D F G x kaçtır diyor. altmış beş derecedir diyorum. Evet, düzgün beşgen n kenar sayısı tek ise bir köşeden karşı kenara çizilen dikme kenar ortay, açıortay veya çokgenin simetri ekseni olur. Beşgende tepe noktasından indirdiğin dikme tabanı eş iki parçaya böler ve aynı zamanda açıortaydır yorumunu yapabiliriz. Düzgün beşgenin tüm köşegenleri eşit uzunluktadır yorumunu ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şimdi gelelim on ikinci örneğimize. Ne diyor? A B C D düzgün beşgen. üç yüz altmışı ne yaptım? beşe böldüm. Dış açı yetmiş iki. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarttım. İç açı yüz sekiz. O zaman şurası açıortay. elli dörder derece olarak ne yaptı? Böldüm. Şurası dik. Hemen uzunluğa iki A dersem, bakın eş böldüğü için şuralar A'ya A, şurası da iki A. Bak şu üçgeni gördün mü? Şurada iki A'ya A'lık bir ne var? Uzunluk var. Hemen hatırlatma yapıyorum. dokuzuncu sınıf bilgilerimizden hipotenüs iki A, kenarlardan birisi A ise o üçgen otuz altmış doksan üçgenidir. Hemen şuraya o zaman otuz derecelik açımı yazdım. Şurası altmış derecedir. Bakın kenarlar eşit olduğu için hemen şurada ayrı işaretleyelim. Şurası çift çizgiyken burası da nedir? Çift çizgidir. O zaman şurada bakın yeşille işaretliyorum. Şuradaki kenarı hemen bulalım. İç açım yüz sekizdi. yüz sekizden neyi çıkarttım? altmışı çıkarttım. Ne geldi? Direkt kırk sekiz derece şuradaki açım. Ne yapıyorum? Tabandaki açıları buluyorum. Şuraya da K'ya K olarak niteleme yapalım. Direkt kırk sekiz artı iki tane K ne eşit olacak? yüz seksene. Nerede? Bakın sarıyla işaretliyorum. Şu üçgenimin içinde. Hemen kırk sekizi karşıya aldım. yüz seksenden kırk sekiz çıktı. iki K yüz kırk yüz otuz iki. Direkt her tarafı ikiye böldüm. K değerim ne geldi? altmış altı. O zaman şurası altmış altıdır. Yine burada X ile K'nın toplamı yüz sekiz derece olmak zorunda. Yani altmış altı artı X ne geldi? yüz sekiz derece olarak ne yaptım? Yazdım. Aldım karşı tarafa X yüz sekiz eksi altmış altıdan kırk iki derece olarak ne yapar? Değerimizi bulur diyorum on ikinci sorumuzda. on üçüncü sorumuza geldim. A B C D E yine düzgün beşgenmiş. Buna göre B K ile E D'nin kesişimi dikmiş.
Direkt A L ile B K'nın kesişiminde P noktası oluşmuş ve L C ile B L birbirine eşitmiş ve A K on sekiz olduğuna göre diyor. Direkt A P kaçtır? Şimdi bak. Şuradan bir dikmeymiş. Dikmemiz neydi? Direkt açıortaydı. Şuradaki ifadelere A A dersem uzun kenara iki A'lık bir yorumu yapabilirim. Peki buradan şuradan baktığınızda bakın hemen başka bir kalemle işaretleyeyim. Şuradan ifadeye baktığınızda yine burası ne olacaktır? Dik olacaktır. Bakın şuradaki A K uzunluğuyla A L uzunluğu değer olarak birbirinin neyidir? Aynısıdır diyebilirsin. Peki buradan yorumu nasıl yapacağız? Bakın açıortay üzerinden yapacağız. iki A'ya eğer iki K'lık bir uzunluk düşüyorsa A'ya K'lık bir uzunluk düşer diyeceğim. O zaman üç K'mın uzunluğu değer olarak A K'ya A L ile uzunluğu eşit olacak şekilde on sekiz nitelemesini yapabilirim. üç K on sekiz ise her tarafı üçe böldüm. K'mız ne geldi? altı. Peki bana sorulan yer neresi? X, yani iki K'lık uzunluk. iki K değerim iki çarpı altıdan on iki olarak ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum on üçüncü örneğimizde. on dördüncü örneğimize geldim. Hemen bakalım yine. A B C D E düzgün beşgen. Şimdi düzgün beşgende yine neyi biliyorum? İç açım yüz sekiz derece. üç yüz altmışı beşe böldüm. Dış açı yetmiş iki. İç açıyı tamamladım yüz sekiz. Kenarlar ikizkenar olduğu için şuralar otuz altışar derece. Ne yapıyorum? yüz seksene tamamlıyorum üçgenin iç açılarını. Ve yine şuradan ne yapalım? Bir tane köşegen daha çizelim. Bakın şuradan çizeceğim köşegenle şu köşegen birbirinin neyidir? Aynısıdır. Dolayısıyla açısal ölçüleri de birbirine nedir? Eşittir. Bakın soruda aynı zamanda E C ile A F uzunluğu birbirine eşittir diyor. E C ile A F eşitse A C ile A F de birbirine eşittir. O zaman şurada ne oluştu? Bir ikizkenar üçgenim oluştu. Bakın sarıyla tarıyorum, yeşille. Şu üçgen nasıl bir üçgendir? İkizkenar bir üçgendir. Peki ifade olarak şurası kaç derece? Bakın otuz altı olacağı için şuranın uzunluğu otuz altıdır. O zaman burası C açısı x artı otuz altı ise şuradaki açım da x artı otuz altıdır. Nereden? İkizkenarlıktan. Peki açının tamamı otuz altı olacakmış. on dördü burada. otuz altıdan on dördü çıkarırsam şuradaki açıya da ne geldi? yirmi iki derecelik bir açı geldi. Peki buradan sonra ne yapacağım? Bakın maviyle işaretledim. Üçgenimin iç açılarının toplamı nedir? yüz seksen derecedir mantığıyla toparlıyorum. yirmi iki derece artı x artı otuz altı artı x artı otuz altı kime eşit olacak? Direkt yüz seksen dereceye eşit olacak. Buradan yetmiş iki, doksan iki, doksan dört artı iki tane x değer olarak kime eşit oldu? yüz seksene. yüz seksenden doksan dördü çıkarttım. iki x seksen altı ise her tarafı ikiye böldüm. X açım kırk üç derece olarak karşımıza çıktı. Zaten bize sorulan değer nedir? X açısıdır. Değerimiz kırk üç derecedir diyorum on dördüncü sorumuzda. Evet, geldim düzgün altıgenime. Bir kenarı A olan düzgün altıgende A E uzunluğu, yani kısa köşegen dediğimiz direkt uzunluk A kök üç birim. Uzun köşegen dediğimiz, hatta buna orta köşegen de deniyor. Uzun köşegende direkt kenarın iki katı, yani altıgenin bir kenarının, düzgün altıgenin bir, e, düzgün altıgenin kenarının iki katı olarak iki A olarak orta köşegende ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şimdi geliyorum on beşinci sorumuza. A B C D E F düzgün altıgen. Tamam, şurası bir kenar yedi. O zaman bütün kenarlar yedidir. Tamam, burada sıkıntı yok. Hemen şuradaki F'den D'ye çizeceğim doğru. E, kısa köşegendir ve kenarı neydi? Kök üç katıydı. Yani A kök üç olarak ifademizi nitelemiştik. O zaman şurasını yedi kök üç olarak niteleyebilirim ve aynı zamanda bu kenar nedir? Diklik yorumunda direkt diktir dersiniz. Hocam o nereden geldi? Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi, diğer açıları otuzar derece. Bakın şurayı tamamlarsanız şuraya ne kalır? doksan derece kalır. doksan derecelik bir açı kalır. Peki bana sorduğu yer neresi? D K. E bak dik üçgenin neyi oluştu? Direkt Pisagorluk bir kısım oluştu. Hemen şuraya çiziyorum bunu. Kısa kenarım dört, uzun kenarım nedir? yedi tane kök üçtür. Şuraya da x dersem D K uzunluğuna. X kare yedi kök üçün karesi artı ne gelecek? dördün karesi gelecek. yedi kök üç kırk dokuz çarpı üçten yüz kırk yedi artı dördün karesi ne geldi? on altı eşittir x kare dedim. yüz kırk yedi, yüz elli yedi, yüz altmış üç x kare eşittir yüz altmış üç ise x'imiz ne geldi? Kök yüz altmış üç olarak ifadenin değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz diyorum. Zaten D K uzunluğunu soruyor. Yani bizim nitelememizde x uzunluğunu soruyor. Değerimiz kök yüz altmış üçtür deriz. Evet, on altıncı örneğimize geldim. A B C D E düzgün altıgen K D C otuz derece olduğuna göre D K beş E D altı santim ise A K kaç santimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bak hemen A K'yı bir üçgenin içine sıkıştırmaya çalışalım veya bir diklik formatına ulaştıralım. Şuralar altışar birimmiş. Şuradan D'den A'ya ne yapıyorum? Bir Orta taban çekiyorum. Orta taban kenar uzunluğunun neydi? Direkt iki katıydı. O zaman şurayı on iki birimlik bir uzunluk olarak yazarım. D K beşmiş. Şuraya beşi yazdım. Peki bundan sonra artık açıları da formatlayabilirim. Direkt orta taban açıları ne yapıyordu? Eş iki parçaya bölüyordu. Yani açı ortaydı. Şurası altmış iken şurası da nedir? altmıştır. Bak şunu gördün mü? Şuradan baktığında şurası bir ne oluştu? Dik üçgen oluştu. otuz ile altmışın toplamı nedir? doksandır. Onu da şuraya alayım şöyle. Gör. Şurası doksan, şurası on iki, şurası beş. Normalde beş, on iki, on üç. Fakat ezber bilgi olmasın diye yine Pisagor uyguluyorum. K'nın karesi beşin karesi artı nedir? on ikinin karesidir. K kare eşittir yirmi beş artı ne geldi? yüz kırk dört. K kare M yüz altmış dokuz ise neyin karesi yüz altmış dokuzdur? on üçün. K değerimiz nedir? on üçtür. Zaten A K uzunluğu soruluyor bize. Değer olarak on üçtür diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte kalın.